Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Sahur yapınız. Muhakkak sahur yapınız. Sahurda bolluk ve bereket vardır. Sahur yaparsanız bolluk ve berekete de nail olursunuz. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda sahur sofralarında bereket vardır. Bolluk vardır. İnsanın hem hanesine Rabbimizin Rezzak ismi şerifiyle helal, hayırlı ve bol rızıklar gelmesine vesile olur. Hem de kalbindeki hanesine, gönlündeki evine feyiz, rahmet, mağfiret gelmesine, ibadet sevgisi, taat sevgisi gelmesine vesile olur. Bak görüyor musun? Bir sahur yemeği ya. Alt tarafı gece uyanacaksın, kalkacaksın, oturup yemek yiyeceksin ama içinde ne hikmetler, ne güzellikler barındırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, sahur yemeğinde bereket vardır. Bir yudum su bile içecek olsanız sahura kalkmayı ihmal etmeyiniz. Olabilir, ben gece yiyemiyorum hocam, rahatsız ediyor beni veya hakikaten gece benim almıyor, yani midem almıyor, bir şekilde yiyemiyorum. Efendimiz Aleyhisselam da sahur sofralarını böyle oturup da bizim iftar sofraları gibi yememiş yani. Öyle yiyen de var, Allah kabul etsin. Ama bir yudum suyla bile olsa sahura kalkınız buyuruyor. Yani sahurluk yapın. Sahursuz oruca gitmeyin. Sahursuz Ramazan orucu tutmayın. Sahura kalkmadan oruca başlamayın. Oruca başlama çizginiz sahur olsun. Başlama yeriniz sahur olsun. Sahur o yüzden önemli. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki yiyemiyorsun, içemiyorsun. Ne yap? Bari bir yudum su. Bir yudum ya. Bir yudum suyla dahi olsa sahuru yapınız. Neden? Çünkü sahura kalkana Allah rahmet eder. Allah ona rahmet nazarıyla bakar. Allah ona rahmet eder. Melekler de bağışlanmaları için dua ederler. Sahura kalkan Müslümanlara, müminlere melekler duacı olurlar. Bak görüyor musun sahurda ne güzellikler, ne hikmetler var. Yani Ya Rabbi ben senin rızan için bu gece oruç tutacağım. Ya Rabbi ben senin rızan için bugünümü oruçlu geçireceğim. Ya Rabbi sadece sen istedin diye, senin emrini tutmak için, senin emrine uymak için, senin isteğine itaat etmek için Ya Rabbi ben bugünümü oruçlu geçiriyorum. Onun başlama çizgisini de buradan başlatıyorum diyenlere Allah rahmet eder. Oruç böyle bir şeydir. Böyle güzel bir hikmetli, böyle güzel bir ibadettir. İşte bu sahuruyla, iftarıyla bu güzelliklere de güzellikler katılır. Bizim orucumuzla ehli kitabın orucunu ayıran fark sahur yemeğidir. Ehli kitap kim? Yahudiler, Hristiyanlar. Onlarda da oruç var veya oruca benzer ibadetler var biliyorsunuz. Özellikle Yahudilerde oruç var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam bizimle onların arasındaki fark, orucumuzun arasındaki fark sahur yemeğidir.
Onlar sahura kalkmazlar ama Müslümanlar kalkarlar. Siz de kalkıp Müslüman gibi oruç tutun, Müslüman gibi sahur yapın diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi biz bu sahurun bu faziletini ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahur hakkındaki şu hadislerini bilirsek, Allah nasip kısmet ederse sahura kalkıyor olsak bile şimdi bundan sonra daha bilinçli, daha aklı başında kalkmamıza vesile olacak şu hadisi şerifler. Doğru mu? Bundan sonra artık faziletini bilerek, bir işin zaten faziletini, sevabını bilerek yaparsak daha fazla şevk duyarız, daha fazla zevk alırız, daha fazla o ibadetten tat alırız. Bilmeden yapmak başka, bir işi bilerek, sevabını, faziletini bilerek, o iş yapmış olduğumuz işin ecrini, Allah katındaki karşılığını bilerek yaparsak o zaman yapmış olduğumuz ibadet daha güzel olur, daha hoş olur. Müslüman bilerek orucunu tutar, iftarını yapar, sahuruna kalkarsa, bunlardaki fazileti de bilirse yaptığı ibadetten zevk ve neşe alır. Hakikaten öyle. İnsan bilinçsizce ibadette, taatte bulunduğu zaman tamam yapar bir şeyler ama bilinçli bir şekilde yaptığı kadar tatlı ve zevkli olmaz. Sahur vakti tabi duaların da kabul olduğu, tevbelerin kabul olduğu, Rabbimizin tevbeleri kabul ettiği bir vakittir. Yani sahur vakti sadece yemeden içmeden kasıt anlaşılmasın. Sahur vaktinde insan dua da etmeli. Ağzı duada olmalı. Bak sahur duaları vardır. İnternette yazar. Onlara da bakın. Ama sahur duası mesela neyle başlayacak? Niyette. Ya Rabbi senin rızan için bu orucu tutmaya niyetleniyorum. Sen bana yardım eyle. Ya Rabbi güzel oruç tutanlar gibi bir oruç tutmamı, gerçek oruç tutanlar gibi bir oruç tutmamı nasip eyle ya Rabbi. Bu orucu günahlarıma vesile eyle, günahlarımın affına vesile eyle, günahlarıma tebdil eyle ya Rabbi diye dua ederek oruca niyetlenirsek, tamam sahura kalkmak zaten başlı başına bir niyettir. İlla dille tekrar istemeyebilir ama adaben, usulen, sünnet-i seniyeye uygun biz niyet edersek, güzelce bir niyetle sahurumuza başlarsak o zaman daha güzel olur, daha tatlı olur. Yine sahura kalktığımız zaman teheccüd namazı kılabiliriz. Bak, farz namazlardan sonra en faziletli namaz gece kılınan namazdır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. Farz namazlardan sonra. Yani teheccüd namazının fazileti, ecri, sevabı büyük. Normalde bile kılmamız lazım, gerekir. Kılabilenler kılsınlar. Teheccüd çok güzel bir namazdır. Ecri, sevabı bol bir namazdır. Ama kılınmıyor. Büyük bir çoğunluk kılmıyor. Bari şu Ramazan'ı fırsat bilelim. Zaten geceleri ayaktayız. Normalde bizi kessen 5'te kimse ayağa dikilmez.
Değil mi? Gecenin 5'inde kimse kalkıp da yemek yemez. Allah'ın emri Ramazan'ın güzelliği olduğu için kalkıyoruz. Tamam, zaten hali hazırda gece biz kalkıyoruz. Kalktığımız zaman bu teheccüd namazını da kılabiliriz. Bak 2 rekattan 12 rekata kadar kılınabiliyor teheccüd namazı. Niyet ettim Allah rızası için teheccüd namazı kılmaya dersin, niyet edersin, Allahu Ekber dersin. İster 2 rekat kılarsın, ister 4, ister 6, 8, 10, 12, 2'den 12'ye kadar kılabilirsin. Nasıl kılacaksın? İkindi namazının ilk sünnetini nasıl kılıyorsun? Gayri müekket sünneti. Aynı onu da o şekilde kılabilirsin. İster 4 rekatta bir selam verirsin, ister 2 rekatta bir selam verirsin, ister sadece 2 rekat kılarsın, bırakırsın. Ama teheccüd namazı kılalım. Aklımızda bulunsun. Bu geceden itibaren abiler, ablalar teheccüd namazlarımızı kılalım, eda edelim, yerine getirelim. Sahur duası niyetle başlar dedik. Ey az ameli kabul edip çok günahı bağışlayan, benim az amelimi kabul edip çok günahımı bağışla ya Rabbi diye de bu duaları yine kendi dualarımıza ekleyebiliriz. Rabbimiz buyuruyor zaten, sen benden ne istiyorsun ya? İste, dilediğini iste. Çoluğun çocuğun için İslam'a, insanlığa faydalı bir birey olması için dua et. Çoluğunun çocuğunun geleceği için dua et. Kendi ahiret selametin için dua et. Ümmeti Muhammed için dua et. Gazze için dua et. Filistin için dua et. Arakan için dua et. Anan baban ölmüş, onlar için dua et. Kabirde binlerce yatanın var, onlar için dua et. Kendinin selameti, hidayeti için dua et. Paçayı nasıl kurtaracaksın, onun için dua et. Dua etmeye sebep mi yok? Elhamdülillah ben her şeyi tas tamam ettim, benim ihtiyacım yok diyen bir adam var mı? Dünyalıktan sıyrılsan bile ahiretten bir beklentin, ümidin, umudun yok mu? Ahiret için Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bu sevapların, bu ecirlerin, bu amellerin kabulü için bir isteğin, bir talebin Rabbinden yok mu? Onun için dua et. Neden etmeyelim? Böyle bir fırsat var. O yüzden sahurları bir, teheccüd namazı olmadan geçirmeyelim. Bak sahurları. 2, duasız geçirmeyelim. 3, bir yudum dahi olsa su içmeden, ufak tefek böyle bir şey yemeden bırakmayalım. Sahurun ecri, sevabı büyük. Yine başlama çizgisi sahur dedik. Bitiş çizgisine iftar. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere ne diyor? Müminin diyor iki sevinç anı vardır, iki ferahlık anı vardır. Birisi Allah'ın emrini tutmuş. Ya Rabbi ben senin için bugünümü oruçlu tuttum. Ağzımı, dilimi, midemi, gözümü tuttum. Ya Rabbi ben bugünümü sadece ve sadece senin rızan için oruçlu geçirdim ya Rabbi. Ya Rabbi şimdi iftardayım, iftar sofrasındayım. Sen bana ezanla beraber ye diyorsun, ben de yiyorum ya Rabbi. Ya işte oruçluğun güzelliği bu değil mi?
Normalde kimse görmüyor seni. Kuytu bir köşede gidersin, suyu kafaya dikersin. Oturursun, yemekleri bir güzel gömersin. Ama sen neyin idrakindesin? Ya beni gören bir Rabbim var. Ben bir yudum su bilerek dahi içsem benim oruç gitti diyorsun, değil mi? Niye? An ve an izlendiğinin, an ve an takip edildiğinin farkındasın. Bunu hiç aklından çıkarmıyorsun. Aklından çıkardığın zaman zaten unutmuş oluyorsun. Unuttuğunda yediğin zaman zaten orucun bozulmuyor. Ama unutmadığın, her an aklında bulunduğu anda, yediğin anda ne oluyor? Oruç gidiyor, bozuluyor. İftar ya Rabbi şu ana kadar yasaktı. Ya Rabbi sen artık izin veriyorsun. Ye kulum, yiyebilirsin kulum diyorsun. İşte ben o yüzden yiyorum ya Rabbi dediğimiz andır. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki, müminin iki ferahlık, iki sevinç anı vardır. Birisi gündüzünü oruçlu geçirip iftar anına, orucu açma anına kavuştuğu zaman, ikincisi tuttuğu orucun sevabını mahşer günü Allah Azze ve Celle'den aldığı zaman. Oruçunun mükafatı büyük biliyorsunuz. İlk gün bir hadis-i şerif okuduk. Kutsi hadis-i şerif. Ne diyordu Rabbimiz Celle Celaluhu? Her amelin bir karşılığı vardır, değil mi? Her hasenatın bir karşılığı vardır. Bu 10'dan başlar 700'e kadar gider. Oruçlunun mükafatı sadece bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim diyor ya. Öyle büyük bir mükafat, öyle büyük bir karşılığı var orucun. O yüzden biz hem iftarda seviniyoruz ya, bir de nerede sevineceğiz? Mahşer günü bu orucumuzun, bu tutmuş olduğumuz, tutacak olduğumuz oruçlarımızın karşılığını aldığımız zaman, Rabbimizden mükafatını aldığımız zaman biz işte o zaman en büyük sevinci, en büyük mutluluğu, en büyük huzuru yaşayacağız. En büyük mutluluğa, huzura ereceğiz. İnşallah Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. İftar vaktindeki neşe, huzur, sevinç, zaten bunu oruç tutmayan adam anlayamaz ya. Oruç tutmayan bir insan o iftar vaktindeki mutluluğu, o sevinci, o huzuru anlayamaz. Tıpkı hiç namaz kılmamış bir insan namaz kıldıktan sonra en kötü namaz kılan adamda bile bir ferahlık olmaz mı içinde? Bir rahatlama, bir huzur, böyle bir sanki üzerinde sırtında biri oturuyormuş da namazdan sonra kalkmış gibi bir ağırlık varmış da sonrasında yok olmuş gibi olmuyor mu? O iftar anında da bir sevinç, bir böyle bir mutluluk yaşıyoruz ya. Akşama kadar aç durmuşsun. Tam böyle çorbaya kaşığı salladığında böyle bir ilk lokmaları aldığın zaman bir mutluluk, bir sevinç yaşıyorsun ya. İşte bunu oruç tutmayan bilemez zaten. İftara gizlenmiş, iftara saklanmış o sevinç, o huzur, o mutluluk.
Orucunu tamamlamanın sevinci zaten iftara kavuşmanın tadındadır. Kulum benim için yemedin, içmedin, şehvetini terk ettin. Kulum sen benim için normalde yiyip içip geziyordun, normalde bu işleri yapıyordun. Sırf ben istedim diye sabahtan akşama kadar aç kaldın diyor. Yiyebilirsin kulum diyor. Sonrasında sen yiyorsun. İşte o mutluluğu, o huzuru, o feyzi, bereketi de Rabbimiz Celle Celaluhu sana veriyor. Kalbine, gönlüne akıtıyor. İşte o sevinç, o güzellik oradan geliyor. O yüzden bizler de şu iftar anını, özellikle Ramazan'ı evimizde dolu dolu yaşatmaya çalışalım. Çocuklarımız, evlatlarımız desin ki ya benim babam Ramazan geldiği zaman bir başka adam oluyor, bir güzel adam oluyor ya. Değil mi? Oruçluyken evde terör estirmeyelim abiler, ablalar. Oruçluyken evde tam tersi güzellik olsun, huzur olsun. Oruçlu olduğumuz zaman, Ramazan geldiği zaman çocuklar desin ki ya hakikaten bu Ramazan benim anamı da babamı da güzel yapıyor arkadaş. Normalinden daha iyi oluyor bu insanlar. Normalinden daha güzel oluyorlar. Normalinden daha iyiliksever oluyorlar. Doğum günlerini siz atın, fırlatın bir kenarıya. Ramazan'da hediye alalım evlatlarımıza. Ramazan'da hediye alalım eşlerimize, çocuklarımıza, hanımlarımıza. Ramazan'da güzellik yapalım etrafımıza. Yılbaşında değil. Ramazan'ı hep beraber güzelleştirelim. Ramazan'ı hep beraber yaşayalım, yaşatalım ki bu evlatlarımız, geriden gelen nesil desin ki ya bu Ramazan hakikaten güzel. Geldiği gibi insanları da güzelleştiriyor. Normalinden daha güzel oluyor insanlar dedirtebilelim. O yüzden Ramazan'ı hem önce kendimiz, kalbimiz, gönlümüzde yaşayalım, yeşertelim, sonra bunu da evlerimize taşıyalım. Özellikle oruçluyken dikkat edelim buna. Çoluğu, çocuğu, hanımı terslemeyelim yani. Olmadık işlerden, üf püf sebeplerden kavga çıkartmayalım. Özellikle iftar anında, özellikle iftar sofrasına giderken o son tünelde ortalığı karıştırmayalım yani. Değil mi? Siz anladınız beni gayet. Ortalık karışabiliyor. Kafalar dumanlı oluyor. Tamam. Gözler çakırlaşıyor filan. Ortalık karışabiliyor. Bir anda çarşı pazar karışıyor. Dikkat edelim kendimize. Özellikle iftar anında millete bulaşmayalım. Abi işimize gücümüze bakalım. Baktık hanım abla bize çattı. Hanım ben oruçluyum diyelim yani. Anlatabiliyor muyum? Alttan alıver ya. Bir kere de sen alttan alıver. Ne olacak? Ramazan'da da kılıbık oluver kardeşim. Ne olacak yani? Allah için onu da oluver. Yeter ki çoluk çocuk güzel bir Ramazan görsün. Bırak millet kılıbık desin kardeşim ya. Ne olacak? Allah'ın, Resulullah'ın dediği önemli. Değil mi? Diyor ki iftar saati oruçta aceleci davranmak. Bak bu da yapmış olduğumuz hatalardan biri. Bazıları yapıyor bunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman önce orucunu açmıştır, sonra akşam namazını kılmıştır. Normalde namaz önemlidir değil mi? Ne olursa olsun. Oruçta özellikle iftar vaktinde önce yapılacak olan en hayırlı iş namazı değil, orucu açmaktır. Efendimiz Aleyhisselam kim böyle yaparsa bizim sünnetimize uymuş olur buyuruyor.
İftarda aceleci davranmak, yani ya dur bakalım bir biraz daha geçsin, şu kadar daha geçsin, 3-5 dakika daha geçsin veya şu da gelsin sofraya, bu da gelsin sofraya deyip ertelemek, orucu açmadan bu süreci uzatmak iyi değil. Bak ne diyor? Oruçta aceleci davranmak. Oruçlunun iftarını açtığı zaman reddedilmeyen bir duası vardır. Bir de orada reddedilmeyen bir dua var. Tam böyle ezan okundu. Ya Rabbi senin rızan için orucumu tuttum. Senin rızan ile orucumu açıyorum ya Rabbi diyorsun ya. İşte tam o anda diyor reddolunmayan bir dua var. Sen orada yapıştır. Aklına ne geldiyse dünyalık ahiretlik vur gitsin yani. İftara oturduğun zaman ha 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 hi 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 hu hu onu bırak. Ezan okunmaya başlamamış sen başla dua etmeye. Ezan okununcaya kadar en son böyle bardağı aldın, hurmayı aldın, orucunu açacaksın. Orada da en böyle final noktan neyse, en büyük isteğin neyse onu da böyle araya sıkıştır, mektuba kat, gönder gitsin. Rabbim kabul eder, reddolunmayan bir andır o, icabet vaktidir o. Tamam, akıllı olalım, Müslüman uyanık olacak, bu vakitleri kaçırmayalım. Herhangi biriniz orucunu hurma ile, kuru fasulyeyle oruç açma. Sünnette, sünnet-i seniyede oruç neyle açılır? Hurma ile açılır. Bunu 5 yaşındaki çocuk biliyor. Hurma yok diyelim, olabilir. O zaman diyor ki su ile. Su da yok, zeytinle. Zeytin yok, ekmekle aç. Tamam, bunlardan biriyle aç. Ekmek de yok, ekmek de yoksa bize gel, yardımcı oluruz yani. Anlatabiliyor ama bu sıralamaya uy. Bu sıralamaya uy, buna göre orucunu aç. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapmış. Böyle yaparsan hurma yerken, oruç açarken sevaba girmiş olursun. Sevaba nail olmuş olursun. Ne kadar güzel bir iş yapmış olursun. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iftar vermekle ilgili şöyle buyurdu. Kim bir oruçluya iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Diyelim ben Pence Ahmet abiye o iftar verdim. Ahmet abinin tuttuğu orucun sevabı kadar sevap kazanıyor. Üstelik onun sevabından da hiçbir şey azalmıyor diyor hadis-i şerif. Yani bir kişiye iftar vermenin sevabı çok büyük. Yine kim diyor bir oruçluyu misafir ederse, hadis-i şerif bak, Allah Resulü Aleyhisselam diyor, kim bir oruçluya misafire iftar verirse Sırat köprüsünü hızla geçmesini sağlar. Sırat köprüsünde o iftar, o misafirlik ona yardım eder, yardımcı olur. Bak buralara kadar tesiri var. Bir kimse bu ayda bir oruçluya iftar verirse günahları affolunur. O oruçlunun sevabı kadar ona sevap verilir. Dediler ki buna gücümüz yoksa ya Resulallah ne yapacağız? İftar verdiremiyoruz, ne yapalım? Bir hurma ile İftar verene de, yalnız su ile oruç açtırana da, biraz süt ikram edene de bu sevap verilir. Yani gücün neye yetiyorsa, ne kadarına yetiyorsa onu yaptığın zaman bir hurma dahi versen adama, ona iftar verdirsen aynı sevabı alırsın diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu kabul ve makbul eylesin. Daha hadislerimiz vardı ama 20 dakikaya bu kadar sıkıştırabildik. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Rıza lillahil Fatiha.